Buyurunuz Oral Bey. Şimdi söz sizin ve net duyabileceğimizi de umuyorum.
Evet.
Buyurun.
Merkez Bankası açısından az önce dediğim gibi politika faizi %14 denen şey haftalık bankalara borç verme faizidir. Şu anda bunun ana işlevinin özellikle Aralık ayında mali sistemin ayakta kalması açısından fayda gösterdiğidir. Yani mali kesimin zor günlerde çok güçlü bir şekilde ayakta kalabilmesi anlamında çok ucuza fonlama, çok ucuza likidite imkanına kavuşmasıydı. Ve bu sürecinde bir süre daha devam edebileceği ifade edildi. Az önce Şeref Bey'in de hocamızın da dediği gibi Merkez Bankası'nın artık 14'ün altına indirmesine de pek bir gerek yok. Çünkü şöyle gerek yok, yani daha ucuza vermene gerek yok. Çünkü piyasadaki faiz oranları zaten overnight'a yakın faizlere baktığınızda 14,5'lar civarında. Bir aylıklara da baktığınızda şu anda oluşan faizlere ben bakıyorum. Bir aylıklar kabaca %16,3 civarında. Yani daha ucuza niye fonlama gereği olsun ki? O anlamda daha yükseğe yapma anlamında da bir stres ve gerilim şu anda görünmüyor. Ama biraz önce referans veriyordum MÜSİAD Başkanı Sayın Asmalı. Bize çok niye yansımıyor? Burada rahatsızlık görünüyor. O anlamda tabii ki reel sektöre gidip %14'ten verecek diye bir şey yok ama 18-20 mümkün mü diye bir durum var. Fakat o da çok mümkün değil. Çünkü bakın yanlış anlaşılıyor buralar. %14 denen faiz haftalıktır. Size reel sektöre %14 ile bir haftalığına borç veriyorum dese 1 milyon lira. Bir haftalığına alır mısınız o borcu reel sektör? Bu bankacılık kesimiyle Merkez Bankası arasındaki bir ilişkidir. Bankaların pozisyonları çok iyi bir şekilde ayarlanır. Ülke konjonktürel olarak iyi durumdadır. Oradan sonra faiz oluşur. Yani bankaların reel sektöre verdiği kredi faizi oluşur. Bakın şu anda yıllık faizler yüzde kaç civarında hazinenin? Yani hazine bir yıllık borç bulmaya çıktığında %23,4 civarında. 10 yıllık yani uzun vadeli kredi bulmaya kalktığında hazine %26, %25,7, 26 civarı yani. Şimdi reel sektör kendisine orayı referans alacak. Ben 10 yıllık kredi istiyor isem benim faizim %26'lar civarında veya bunun üzeri olacaktır gibi bir yaklaşım değerlendirilmesi uygun diye düşünüyorum. Diğer önemli bir konu bu Merkez Bankası'nın faizini etkileyecek, politikasını etkileyecek bir olay. Hazineyi de bağlayan bir durum var. Aralığın hemen ikinci yarısında kur garantili sistem uygulandı biliyorsunuz. Ve bu sistemin Devlet tarafından karşılanacak bir faiz yükü kısmı doğabilecek. O yüzden de önümüzdeki günlerde bunların 3 aylık dönüşleri başlıyor. Böyle olunca %14'ten garanti ettiyseniz, bunun üzerinde dolarda bir hareket de var ise o aradaki fark kadar bir maliyet doğacaktır. İşte o yüzden ben bu bir hafta için dövizde yükselmeyi çok istemeyecektir diye düşünüyorum devlet tarafı. Bu anlamda eğer konjonktürel olarak da özellikle Ukrayna nedenli yeni bir handikap oluşmazsa kurda aşağı yönlü bir hareketi tetikleyecek bir faiz kararını neden olmasın diye düşünüyorum. Yani bunun
Ukrayna ile ilgili handikaptan kastınız ve buna yönelik tanımınız nedir?
şöyle
Çünkü orada devam eden bir savaş var.
başta Putin'in ilk defa yumuşağa dönüş yönlü bir açıklaması da oldu. Bu yöndeki adım zaten küresel anlamda bir rahatlama sinyali oluşturdu ve altında, petrolde ve dolardaki hareketlerde bunu teyit ettik. Şimdi bu petroldeki zaten sizin yayında da Habertürk'te yayınlarda bir hafta 10 gün önce azami sınırlar diye ifade ediyordum ben petrolde gelinen yeri. Olsa olsa Mart sonuna kadar bir yüksek fiyatlama yapılıyor vadeli fiyatlarında diyordum. Şu anda tekrar kontrol ettiğimde petroldeki vadeli işlemler ve risk hareketleri gerilimin yumuşama yönüne sinyal veriyor. Ve orada fiyatlamalar yapılıyor görünüyor. Altın da buna bir derece eşlik etti gibi görüyorum. Yani %100 diyemiyorum tabii bunu ama fiyat hareketlerinde bunu az çok görülebiliyor. Önümüzdeki sürecin, konjonktürün artı etkisine yönelik Merkez Bankası da eğer daha güçlendirici, güçlü bir adım atmak isterse beklenmedik. Yani ille faizi 14 politika faizinde değil ama başka yönden politika araçlarında kullanıma gidebilir diye düşünüyorum.
Peki Oral Bey, bu yorumunuz Putin'in yumuşama olarak okuduğunuz sinyali üzerine Ukrayna'daki işgale yönelik. Peki Rusya'ya yönelik uygulanmış olan yaptırımlar ve bunların sonuçları dünya ekonomisine nasıl bir etki bırakacak, bırakıyor ve anlattığınız dinamiklere o açının etkisine bakarsak ne söylersiniz?
Tabii şu an kısa vadede bazen hani bazı şeyleri dikkate almamaya başlıyorsunuz. Yani insanlığın dramatik bir duruma düşmesi noktasında bazen ekonomiden ödün verme mücadelesi yaşanabiliyor. Yani evet Rusya'yı yavaşlatalım ama biz de kendimizden feda da edebiliriz noktasına gelmiş durumda dünya. Bu Rusya'yı bence yavaşlatabilecek bir faktör olarak öne çıkmaya başladı. Yani Rusya'nın da o kadar rahat tabii ki ifade ediyor. Biz daha güçlü olarak kendi kendimize yeteriz için düşünüyoruz. Çok faydalı oldu gibi açıklamalar da var ama Önceden de kendi kendinize yetiyordunuz. 1989'dan itibaren açılıp saçıldık yani. Bu anlamda öyle çok fazla da dünya birbirinden kopup da kendi içine kapanan bir yapıda kalamıyor. Onun için ben onun geçici olduğunu düşünüyorum. Günün atmosferine uygun açıklama diye değerlendiriyorum. Diğer tarafta önemli bir gelişme var bence. Çin sadece bazı alanlarda değil, şu anda dünyadaki denizcilik filosunun hakim filodaki pay olarak hakim konumuna ilk defa gelmiş durumda. %43'ten fazlasına hakim konuma gelmiş durumda. Tek başına da baktığınızda özellikle Çin'in Yunanların hakim olduğu bir pazar payında etkin konuma geldiğini görüyoruz. Yani olayın sadece Rusya boyutuna odaklanıldığını düşünmüyorum ben bu Rusya-Ukrayna olayında. Aslında işin Çin tarafı, Rusya-Çin ilişkisi veya Amerika ile Çin'in ilişkisi önem kazanmaya başladı. Bu küresel anlamda güçler dengesi devreye girmeye başladı diye düşünüyorum. O yüzden de ben Rusya kendi amaçlarına nispeten ulaşmayı başardı ise yavaş yavaş bu iş tatlıya doğru dönebilir diye düşünüyorum.